Arkadaşlar merhabalar. Ankara tablo çalışmalarım bitti. Kaydını gene birlikte yapalım. Biraz da geç kaldım ama anca bitiyor benim çalışmalar, biraz uzun sürüyor. Akşamki çalışmaları da yapacağız, daha başlamadım. Telegram'da grubumuz oluştu. Arkadaşlarımız sağ olsunlar, destek veren arkadaşlarımız geldiler. Aidat ödemelerini yaptılar. Şu an cevap veremedim ama programlar bitsin. Telegram'daki bütün sorularınıza tekrar dün vermiştim. Bugün de vermeye devam edeceğim. Herhangi bir sıkıntı yaşamayalım diye bunu da aktarmış olayım. Ankara ile başlıyoruz. Ankara ile ilgili birkaç konudan bahsedeyim arkadaşlar. Ankara'da gelen atlar rakım değişikliğinden etkilenmekteler. O yüzden yarışlarımız ters sonuçlanmakta. Bu konu bilgi olarak da aktaracağım. Elimde istatistiği de var. Sebeplerinden biri, daha doğrusu bence en önemlisi, rakımı yükseldikçe oksijen oranı düşer. İnsanlarda da böyledir ki hayvanlarda da böyledir. Atlarımızda da böyledir. Ağrı Dağı'na çıkarsanız tepesine nefes almakta zorlanırsınız. Bunu önlemek için fanatik editörü var. Cem Boşgelmez. Boş konuşmaz, severim kendisini de. Ankara'da geçen sene bazı atlara oksijen, kandaki oksijen miktarını artıracak ilaçların verildiğini yazmıştı. Yani doping olarak kabul edilmiyor ama artı bir enerji sağladığı için verilen atlar artı performans gösteriyordu. Yani buradaki sonuncu ata verirseniz onu diğerlerine göre avantajlı koşmaya başlıyor tabii. Hani Cem Boşgelmez'in yalancısı olayım ama. Ama var öyle bir durumlar, onu da araştırdığımda çıktı, bilginiz olsun. Ankara, o yüzden dikkat edin. Genelde soyguna gidiyorlar ki cebimizdeki para gitmesin diye uğraşıyorum ben de. Geçen sene bir istatistiğini aldım. Ankara'da çok zorlandım. Grubumuza paylaşıyordum bu bilgileri. Çok zorlandım. Favoriler gelmiyor. Ters neticeler alıyoruz. Tutturamıyoruz. Sebep sonuç yapmaya kalktığımda Ağustos ayının istatistiklerini topladım. Ağustos ayındaki Ankara. Bu turuncuyla boyadıklarım favori atların ilk ayaktaki hareketleriydi. Bu videoyu durdurarak da kontrol edebilir, bakabilirsiniz. Ben kısa kısa geçmiş olayım. Hani tabloyu ekranda görmüş olasınız. Birinci ayakta favoriler, ikinci kalanlar, birinci gelenler iki tane. İkinci ayakta bir tane favori gelmiş. Ağustos ayı tabi bu geçerli. Üçüncü ayakta üç tane favori, ikincilikler gelmiş. Dördüncü ayakta bu iyi koşuları koyar TJK bu dördüncü ayaklara. Orada bile 3 tane favori gelebilmiş ki AGF'leri ortada. Diğerleri üçüncülük, ikincilik. Yani turuncular favori atlar. Gelenler de sürpriz bakın %13, %17, %13, %9 oynanma oranlı ganyanlı atlar gelmiş. İşinize yarayacaktır. Bu bilgiyi işte paraya çevirmek keyiflidir. Zevkli tarafı budur.
Öyle hani çok büyük kuponlarla değil. 5. ayakta 3, 4, 4 tane favorisi gelmiş. Diğerleri gene AGF'ler, sürpriz atlar. İkincilikler bayağı bir gelmiş 5. ayakta. Son ayağında 4 tane favori yarışını kazanıyor. En çok kazanan ayakta son ayak olmuş gördüğüm kadarıyla. İkincilikler gelmiş. Favorilerin koşu ve gelen atların ganyanlar arkadaşlar. Birilerinin işine mutlaka yarar. Hani hepimizin değil. Meraklı arkadaşlarımız da vardı çünkü bu istatistikler değerlidir bilgi alana. Aynı ay Ağustos'ta İstanbul bakın. İstanbul'da birinci ayakta turuncular bayağı bir fazla favorilerin geldiğini görürsünüz. İkinci ayakta sürpriz çıkar genellikle. Beşli ayağıdır. İki tane favori, diğerleri plase sürpriz. Favorilerin durumları. Üçüncü ayak. Bu aslında genele de yayabilirsiniz arkadaşlar. Bütün genel yarışlarımızda da yayabilirsiniz. 3, 4, 5. İstanbul 6 favorisi geliyor. Üçüncü ayakta. Bayağı yüksek bir favorinin geldiği ay olmuş Ağustos ayı için. Plaseler, ikinci kalan atlar da favoriler bakın. Favoriler iyi koşmuş. Ağustos ayı devam ediyoruz. Dördüncü ayak 3, 4, 5, 6 favori gelmiş ki iyi yarışların konduğu, grup yarışlarının konduğu yarışlardır. Gelemeyen favori de ikinci olmuş zaten gördüğüm kadarıyla. Birkaç tane de sürprizi var. Eski tabela ayağımız 5. ayakta 3 favori, diğerleri sürpriz. Favoriler ikincilikte kalmışlar. Bu İstanbul için. Ve son ayak İstanbul 6. ayakta 2 favori, diğerleri sürpriz şeklinde dağılmış. Tabii ben ilk 5'leri aldım arkadaşlar. Yani çok atlı yarışlar da vardı. Genel olarak bu geçen sene grubumuzda paylaştığım bir tabloydu ki Ankara yani tehlikeli sonuçlar aldığım için Elazığ gibi değil tabii de yerler olduğu için de göstermem gerekiyor sizlere. Bu bilgidir. İstanbul'da toplam 78 koşu aynı ayda, Ankara'da 90 koşu koşulmuş. Favorilerin gelme oranları arkadaşlar. Birinci %31, ikinci AGF %24, üçüncü AGF %14. Ankara'da 90 koşuda favorinin gelme yüzdesi %19 bakın. Çok fark etmiş. %20 ikinci at, %15 üçüncü at, %17 dördüncü AGF. Yani AGF'ler sıraladığımız zaman ilk dörtten bayağı bir yüksek çıkmış. 77-74 tabii. İstanbul daha iyi favorilerin gelme yönünde. İlk üçü ya da ilk ikisi İstanbul'un. AGF'leri yazarsanız %50'nin üzerinde 55 oranında birinci ikinciyi buluyorsunuz İstanbul'da. Ama Ankara'da öyle değil. Ankara dağılmış, dağıtmış. Şu sonuç çıkıyor. Ankara favorilerin, plaselerin biraz eksik koştuğu, bir de Ahmet Çelik özelliği var bu Ankara'da ve kardeşlerinin özelliği var. Onlar sayesinde de oluşuyor bu tablo geçen sene. Eksik koştuğu, bizi kızdırdığı yarışlar oluyor.
O yüzden Ankara'ya dikkat edin. Hem atların bu rakıma gelmesi, hem Çelik Kardeşler grubu diyeyim size, orada varlar. Ve diğer sebeplerden dolayı tuttuğumuz, güvendiğimiz atlar elde kalabiliyor. Bu bilgileri aktardıktan sonra şimdi programa geçelim. Handikap 15, birinci koşu, handikap 2. Yarış şartı kilo veren safkanları direkt gösterir ki mesafe 2000. 4 King Arben 58 kilo Adana'dan geliyor. 61 kilo kilo veren 6, bakın dişi olmasına rağmen çok güzel kilo verdi. Bunlar şanslı olmalılar. 4, özellikle 4 nolu at 4, 6, 3. Öncelik bunların 1, 2 gibi çıkan atlar da ikilide kalırlar normalde. Aşağıdan birisi, yukarıdan biri de ikinciliğe girer. Ganyan aşağıdan çıkması gerekir. Grubun kaliteli atı 4. Koşarım derse Ankara'da, ki galop vermemişler. Birçok at Ankara'da çalışmamış. Ankara'ya getirmişler, galoplarını göremedim. Bir de o var. İşte hazırladılarsa koşarım derse diyeceğim artık ki 4 King Arben kazanırdı arkadaşlar. Rakipleri diğerleri. İkinci koşu altılı ilk ayağı handikap 1, handikap 14 dişi. Müthiş sürprizlerin çıktığı yarış şartıdır. 2000 metre 1 ve 2 nolu safkanlar grubun üstünde handikap kalite puanlarıyla, ancak kilo durdurması gerekir bunları. Son yüzde yani olduğu yere basmaya başlar. Bu kilolar ağır kilolardır. Gelmez demem, yarış handikap grubun en iyi atlarıdır. Formda atı da Ahmet Çelik'te bakın. Ama AGF'lerden 3 Ayza Hanım da öyle kilo aldı bu safkanda. Adana, Ankara, Ankara'da yarışları var. Adana, Bursa'dan gelen atlar çok eksik koşuyor. Bursa, Kocaeli atları nadiren iyi atlar geldi, kazandı. İstanbul'dan grup at, bir atları geldi, Ankara'da dağılıp gittiler. Dikkat edin bunlara. Yani kolay değildir bakın. Atı buldunuz yeterli olmuyor. Ve koşmasını bekleyeceğiz ki en azından birkaç hafta Ankara'nın bence geçmesi gerekir. En azından. Bu arkadaşlar 8 burada çok şanslı koşar durumda. Ankara'da yarışları var. 58 kilodan düşüyor. Güzel kilo verişiyle handikapına bakmaksızın kilosuyla kazanabilir. Kuponlarınızda olsun derim. 9 buna benzer bir safkan. 52,5 çok güzel kilo verdi. Evra Hatun bu gruba geçirmişti yukarıdaki gruba Ayza Hanımlara, Şafak Şahane'ye, ama bu kilosuyla şanslı. 7 Serpintay Akın Sözen'le Adana'dan geliyor. Hala bence şanslı safkan olur. Ekürlerden 4. Grupta kalite handikap puanıyla koşarım derse bu da 59'dan düşerek geliyor ki gene ekürlerden 4 nolu safkan. AGF olmasa daha ön planda önerirdim. AGF 3'ten dolayı şanslı olacak safkanlar. İşte yukarıdakiler ikincilikte kalması gerekir. 1 ve 2'nin, 3'ün. Bakalım nasıl sonuç alacağız ama bu atları yazın arkadaşlar bence.
Üçüncü koşu şartlı bir İngilizler ayakları düz bassın. Yeni başladılar artık. Araplar da başladı, İngilizler de başladı. Burada 5 nolu safkan AGF yüksek verdi, düşmeye başladı. Normalde bu atları biz görmedik. Galoplarını bazı arkadaşlarımız görebilir. Canlı izleyenler olursa ya da televizyonlardan, internetten. Ama ben görmedim, atı da görmedim. Favori veriliyorsa gören arkadaşlar bu at bu gruptan iyi demektir. Normalde kazanması gerekir. Ahmet Çelik biniyor, sıkıntı bu. Bu Ankara'da bu arkadaştan çok çektim geçen sene. O yüzden önemli gösteririm. Favorileri bu arkadaş bir halt ediyor favori atlara. Yani korkuyorum yani bu adamı tek atmaya, favori bindiğinde korkuyorum. TCK'ya çalışıyor. O yüzden karar sizin. Yani normalde kazanması gereken at 5 demişler. İyi at, buranın iyi atı 5. Görmüşler, beğenmişler. Biz de onayladık. Olmazsa 1 diyorlar. 3, 8. Kararı size bırakıyorum. Şartlı 1. Normalde de favori plasenin gelmesi gereken, kazanması gereken yarışlardır. Şartlı birler. Dördüncü koşu gene handikap 15, handikap 2. Orta mesafe ama burada da kilo veren safkanlar var. Grupta birbirine girmiş durumda. Gördüğüm bu. Burada önereceğim safkanlar 3 Kosef, 2 Asrın Pehlivanı. Grupta kalite handikap puanı ile iyi veren safkanlar. Adana'dan gelmekte, Ankara yarışları iyi olan Kosef var. Kilo verdiler. Bu mesafelerde şanslı olurlar. Yarışın kazanacak grup koşan safkanı 1 Berat Efe yarışın şanslısı iken AGF olmasına rağmen aldığı kilo bu atı işte geri planda bırakıyor. Grubun en iyi atı arkadaşlar. Yarış handikap 15 değil şartlı 5 olsaydı bu kilosuyla tek önerirdim Berat Efe'yi. Ama handikaplarda olmuyor işte. Yani genelde ikincilikte kalırlar böyle çıkan atlar genellikle. Ama yazılır, kazanmaz demem. 3-2-4 Urfa'dan geliyor 4. Özgün Han yavrusu koşmasını bekleniyor ki AGF'lerde var. Normaldir, kazanabilir. Uygun kilo kilo verdi. Soydere 6. Adana'da meydandan çıkıp kilo veren bir safkan iyi bir yarış gelir, getirilir, kazanabilir. Ben bu atlar arasında gördüm. Kararı size bırakacağım. Tek öneremedim ama bunlardan birinin kazanması 3-2-4, 6-1 şeklinde de sıralamam olduğunu söyleyebilirim. Kazanması da normal sonuç olur. Beşinci koşu şartlı 4, 1900 çim. Burada da 4 ve 1 nolu safkanlar var. 4 Ankara'da galop yapmış gördüğüm nadir safkanlardan biri. Ankara'da da yarışları var Price'ın. Adana'ya götürdüler. Uygun grupta koşamadı. Direkt rakibidir bir nolu safkanın ki kazanabilecek güç ve kaliteye sahip. 4. Eksik koşar ise açık yarışta start alıp Adana'da da yarışları olan bir Skyline 4'ün rakibi olur. Ya birlikte bitirmeleri 4'ün de bir adım önde olduğunu söyleyebilirim. Gene de bir AGF, yüksek AGF tek kullanacak arkadaşlara da itirazım yok. Hani gelir çünkü kazanabilecek durumda.
Geçeceği at 4, 4'ün de geçeceği at 1 bence. Böyle bu grupta. Bu iki safkan da eksik koşarsa diğer atlar gölge gibi, dişi safkan 2 gibi ancak zor ama şanslı olabilecek safkanlar. 6. koşu şartlı 3. Burada da 2 at tespitim var. The Dervish 5 nolu safkan ve 3 Mac the Macho Man. Evet. Geçen sene Ankara'da handikap yarışlarında çok güzel yarışları var idi. Adana'ya gitti. 61 kilodan kilo vererek katılıyor. Şartlı üçlerde kilo vermesi çok önemli değil. Aslında kötüdür şartlı üçlerde. Son yarışı başarılı olan safkanlar kazanır. Baktığımda son yarışları kötü ama çok şanslı koşar durumda Ankara'da iyi yarışları olduğu için. Bence Ankara'nın atı olduğu için önereceğim bu safkanı. 5 gene de burada 55 uygun kilosu ile 3'ten daha şanslı bakın. O da 63 kilodan verdi kiloyu. %46 AGF doğru, grubun en kaliteli safkanı tek olacaksa bir önceki yarışını kazanan formda safkan Ankara'yı bilen 5 nolu The Dervish olacaktır. Eksik koşar ya da AGF ağırlığına takılırsa bence 3 ciddi rakibi olur. Eksik koşarsa 3 5'in yerine geçer. Ve diğer atlar, onların yazımını yine size bırakırım. Gelmez demem diğer atlar içinde. İkisi birden eksik koşar ya da birisi dediğim gibi oksijen duvarına takılmaz. Hepsinden iyi koşacağım der. 4, 2, 1 itirazım yoktur. Ankara'da şartlı yarışlarda itirazım yok. Dün Elazığ'da bir şartlı yarışta at geldi. 40 ganyanlı gelen at. Valla direkt salyaya götürmeleri gerekir. Hatta kan örneği almaları gerekir. Normalde salyadan alıyorlar. Normal değildi arkadaşlar o Elazığ'da 40 ganyanlı gelen at şartlı yarışta 10 tane kendinden daha iyi olan atı geçip gelmesi normal değildi. Handikapta gelir, tek itirazım olmaz. Ama şartlı da öyle bir at geliyorsa direkt salyaya gitmesi gerekir. Kan örneği alınması gerekir ki Şanlıurfa'da dopingli çıkan atlarımız TCK listesinde var. Gidip bakabilirsiniz. Aklıma başka bir şey gelmiyor çünkü. At atı geçer eyvallah. Ama o şartlı yarışta çok ters yerde kazanan bir at oldu. Dünkü Elazığ. Urfa'dan kurtulduk bay bay dediler. Elazığ daha kötü çıktı. Orada onlar da hoş geldiniz dediler herhalde. Yani yanlış yapıyorlar. Çok yanlış. Elazığ, Urfa. Biraz oyuncu var. Onu da kaybedecekler. Başka bir şey olmaz. Handikap 14, handikap 1 son koşu 2203 nolu safkan.
Bu grupta diğerleri bakın Bursa, Kocaeli, Adana gene gelen atlar, kilo olan atlar da var içlerinde. Adana, Bursa, Adana, Kocaeli. Grubun kalite handikap puanıyla, uygun kilosuyla, Ankara'daki yarışlarıyla 3 nolu Safkan. Galabı yok yine, diğerlerinde galabı yok Ankara'da. İyi koşabilir, kazanabilir gördüm. Yani son ayak teki beklemek isteyen arkadaşlara öneririm. Çok emin değilim arkadaşlar. Bu gruplarda böyle atlar koşarlarsa kazanıyorlar. Hani istediğim o koşuyu yapmadıkları zaman da inanılmaz sonuçlarda, ters sonuçlarda alabiliyoruz. Başka atta göremediğim için tek kaldı elimde 3 nolu Safkan. Umarım beni yanıltmaz, güzel bir yarış yapar, kazanır, bizi de sevindirir. Ankara böyleydi. Biraz ayrıntılı verdim. Sonraki bültenler için geçerli olsun. Hem bilgi sahibi olun diye. Kendiniz ona göre ayarlayın diye. Biraz da iyi de oldu derim. Tekrar akşamki programda görüşmek dileğiyle. Şansınız açık olsun. Hoşçakalın.